Şimdi arkadaşlar Ali Baba'nın çiftliğinden bir görsel olarak paylaşım yapmak istiyorum. Ali Baba'nın çiftliği. Burası iş bölümümüz. Şöyle manej alanımız, atlara bindirmeye yerimiz. Çocuklarımızın binmesi için. Orta bölüm. Burası ailelerin gelip oturabileceği, çay kahve içebileceği bir yerimiz. French Bulldoglarımız. Rus finosu yavrularımız. İçeride 5 tane gözüküyor mu bilmiyorum. Annemiz. Paklarımız. Şu an bebeklerimiz var. 2 tane bebeğimiz var hazırda. Sibirya kurdu yavrularımız. 7 tane burada var. 5 tane burada var. İçeride gözüküyor mu bilmiyorum. Çoğ çoğlarımız, erkeğimiz, dişimiz, siyah. Zeytin gel. Dişimiz. Ördeklerimiz, küçük başlı, yeşil başlı ördeklerimiz. Tavşanlarımızın üretim yeri. Sibirya kurtlarımız, keyiflerine diyecek yok. Teriyerlerimiz, anaçlarımız. Terrier bebeklerimiz. Burada da Maltese Terrier yavrularımız. Bir Rus finomuz Jack Russell bir ismi de yavrulayacak inşallah, bekliyoruz. Gene Rus finolarımız, dik kulaklar bunlar. Chihuahua Pinscher cinsi köpeklerimiz. Bir tane Jack Russell'ımız var içinde. Yine hamile teriyerlerimiz siyah, sarı ve siyah beyaz. Kızım. Amerikan kukurlarımız. Erkeğimiz, dişimiz, dişimiz. Golden dişimiz. Kangalımız hamile. Alman kurdu dişimiz. Orijinaldir, böyle düşük. Alabayı 15 aylık enimiz, ateşimiz, ismi Ateş. Hele bakayım oğluma. Hatta bakayım oğluma. Burada ördeklerimizin gezdiği yonca ekili burası. Hayvanlarımızın yediği yer. Kekliklerimiz, palas kekliklerimiz. İçeride sülünlerimiz var. Görünüyor mu bilmiyorum ama altınbaş ve halkalı sülün.
Bu da bu yuvası şeyin küçükbaş. Yani ne diyeyim ben size şöyle ördek. Yeşilbaş ördek. Onların yuvasıydı. Mavi yumurta horozumuz. Bura iç bölüm. Tavşanlarımız orada geziyor. Kaz ve civcivlerimiz. Amerikan kukur bilek yavrularımız. Burası da dış mekanımız, dış bölümümüz. Linda kazlarımız. Güvercinlerimiz. Bak şöyle bir tane tavla atarken göstereyim size. Tavuklarımız. Amerikanız ördeğimiz. Yani burada aklınıza ne gelirse var. Bırakmalarımız. Her cinsten ördeklerimiz, kaz yavrularımız, civcivlerimiz, bıldırcınlarımız, aklınıza ne gelirse her şey var burada karışık. Yine kazlarımız. 5 tavuklarımız, İran tavukları. Atlarımız. Şu an burada 3 tanesi gözüküyor. Diğerleri de şurada gözüküyor mu bilmiyorum ama ileride. Yani 8-10 tane atımız var. Burada çocuk parkımız. Göründüğü gibi mekanımız.